Tarım Günlüğü'nden herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda patates ekiyoruz. Yine traktörümüz New Holland TT50 mavi boncuk. Vazgeçilmezimiz bu araçlarda arkadaşlar. Patates ekmede, ilaç atmada, mısır arası çapa çekmede falan 10 numara bir traktör. Diğer türlü işlerde pek kullanma uygun değil. Yani pek sevmiyorum yani. Patates ektiğimiz patatesin cinsi Modaline arkadaşlar. Arkamızda yine daha önce geçen yılda video çekmiştim. Bu yıl yine çekiyorum. Biraz daha farklı. Geçen yıl acemiliğimdi bu YouTube kanalında. Tabi sen zamanla videolar çekti sıra acemiliğim de atıyorum artık. Anlatmadığım şeyleri tekrar aklıma geliyor. İşte şunları da anlatsaydım daha iyi olur diye. Onları da anlatmaya çalışıyorum yeni çektiğim videolarımda. Yine Özbil marka iki sıralı patates ekme makinemiz var. Otomatik değil, elle koymalı arkadaşlar. O makinamızı kendi makinamızda ekiyoruz. Şu anda hızımız 2 takviyede. 4 çekerde traktörümüz yaklaşık 8 gazla gidiyoruz. Arkadaki, tabi bu hızımızı arkadaki patatesi tabaklara koyan kişilerin seriliğine bağlı. Yani arkadaki kişiler ne kadar seri yaparsa hızımız o kadar da hızlı gidebiliriz. Arkadaki patates koyan kişilerin hızı yavaş olduğu için biraz daha 2 takviye normal yani. 3 takviye biraz hız, sınırları zorlar ama 2 takviye bu işler için ideal. Normal bir şekilde sadece dediğim gibi 8 gazla gidiyoruz şu anda. Hızımızı göstermiyor bu traktörde. 8 gazla gidiyoruz 2 takviyede. Bu yıl patates nedense bizim köyümüzde bayağı bir çok eken oldu nedense. Herhalde geçen yıl milletin elinde patates kalınca bu yıl kimse patates ekmeyecek, patates para edecek gibi mi duruyor? Millet öyle mi düşündü artık neyse. Bayağı bir bizim köyümüzde yani diğer yıllara nazaran 2-3 katı fazla patates eken oldu. Biz de geçen yıla göre biraz daha az patates ektik arkadaşlar. Bu şu an komşumuza ekiyorum patatesi. Kendi patatesimiz Agria'ydı. Konya Şeker'den almıştık. Beyaz etiketli tohumdu. O yüzden haliyle fiyatı da bayağı bir yüksekti. Normal piyasadaki tohumların 2-3 katı fiyatını aldık. Yani şöyle 4200 aldık. Dediğim gibi beyaz etiketli arkadaşlar patatesimiz. Yani elit tohumun bir alt kademesi oluyor. Yani tohum olarak bayağı bir kaliteli bir tohum. O yüzden 4200 TL aldık. Bakalım verim nasıl olacak. Daha sonra ektiğimiz tarlamıza yetmedi. Her zaman diğer zamanlarda yani o ektiğimiz tarlayı daha önce hiç makineyle ekmemiştik. O yüzden ne kadar tohum gideceğini bilememiştik. Hesap edemedik. Bir ton tohum almıştık. Daha sonra yine 500 kilo. Bir de Konya Şeker'in verdiği Agria tohumlar çok büyük oluyor arkadaşlar. Yani normal tohum şu yumruğum gibi yumruğundan büyük tohumlu patates vardı içinde.
Haliyle o da tonaj olarak vardı ama ebat olarak daha az alana ekiliyor patates büyük olduğu için. Ondan dolayı tohumumuz yetmedi. Fabrikadan alacaktık. Tekrar fabrikada da tohum bitmiş. Normal piyasadan tohumluk patates aldık. 1200 TL. Arada çok uçurum bir fark var yani. Bu fark artık verim yönünde nasıl bir etki olacak bize? Bayağı da merak ediyorum. İşte biz ekeli 3-4 gün falan oldu. Bakalım ilerleyen zamanlarda bitişi, verimi, yani yaprağı, bitkinin boyutu nasıl olacak? Bayağı merak ediyorum. İnşallah o zamanlarda videoyu çekerim arkadaşlar. Dediğim gibi bu çok aşırı fiyat farkı vardı. Normal piyasa tohumlu böyle etiketli tohumlar arasında çok büyük bir fiyat farkı var. Etiketli tohum çok kaliteli, o yüzden mi fiyatı yüksek? Etiketsiz tohum çok mu kötü, o yüzden mi fiyatı düşük, onu bilemiyorum. Tabi bunu ektikten sonra göreceğiz hasat ederken verim yönünde nasıl bir etki olacak. Şu an dediğim gibi tohumumuz madalya ekiyoruz. Yani komşumuzun traktörün sahibinin madalya ekiyoruz. Sürekli madalya eker. Madalya verimi biraz Arya'ya göre yüksek. O yüzden verimi bakımından Modalay biraz daha yüksek dediğim ama kızartmalık yemek bakımından Arya patatesi hiçbir şekilde patates tutmuyor arkadaşlar. Yani o kadar sattığımız kişiler, parakende satıyoruz arkadaşlar patatesimizi. Yani sattığımız kişiler patates kızartırken koyduğu yağı mesela 500 gram yağ koyuyorsa kızartırken, iş bittikten kızartmaya çıkarttıktan sonra kalan yağ aynı 500 gram, hiçbir şekilde patates yağı sormuyor. Bu da haliyle müşterileri memnun ediyor. O yüzden Arya'dan başka hiçbir şekilde patates ekmiyoruz arkadaşlar. Yani bu zamana kadar ekmedik. Bu zamandan sonra da ekmeyi düşünmüyoruz açıkçası. Arya patatesin hem yemeği hem kızartması hem haşlaması çok çok diğer patateslere göre iyi, güzel, hoşumuza gidiyor. Yani sattığımız kişilerin müşteri memnuniyeti bayağı müşterilerin yönlendirmesi bu şekilde aynı patates. Yani çoğu kişi de diyor kendi patatesimiz bittiği halde başka patates verelim, komşumuzdan alıp verelim dediğimizde yok diyor, kendi patatesiniz varsa onu alırız, yoksa almayız diyorlar. Alışanlar Arya'dan başkasını yemiyor arkadaşlar. Bu Arya patatesi kuru madde ve nişasta oranı diğer patateslere göre yüksek. O yüzden böyle lezzeti yüksek. İşte Arya bundan yaklaşık 7-8 sene önce arkadaşlar bizim yukarıda bir tarla vardı. Bu yıl ektiğimiz tarlaydı daha doğrusu. O zamanlar tabii böyle makinamız yoktu bizim. O zamanlar atla ekiyorduk. O zaman bir de ilk defa Konya Şeker'den almıştık tohumumuzu ilk defa arkadaşlar. Patateslerin tanesi 1 kilo geliyordu. Yani patates çok, çok güzel bir verim oldu. Çok iriydi yani o zamanlar da bizim burada bölgemizde arkadaşlar aşırı bir yoğun gübre kullanımı yoktur. Yani herkes verim olsun şey olsun hiçbir şekilde mesela dekara 20-25 kilo En fazla 50 kilo dekara dediğim, yani dekara değil pardon. 2500 metreye en fazla atılan gübre 50 kilo DAP, 50 kilo üredir. En fazla da atanlar, yani çoğu kişi bu kadar da atmaz. 2500 metreye 20 kilo, 25 kilo atanlar çoğunlukla yani. Çoğunlukla tarlalarımıza hayvan gübresini çekiyoruz arkadaşlar biz. O yüzden organik madde bakımından yükseltmeye çalışıyoruz. Bu da toprağımızın bozulmasını engelliyor. Diğer türlü Nevşehir, Niğde taraflarında aşırı gübrelemeden dolayı topraklar hastalandı ve patateslerde de aşırı bir hastalık meydana geldi. O yüzden biz köyümüzde öyle aşırı bir kimyasal gübre olarak kullanımı yaygın değil. Bu da <clears throat> topraklarımızın bozulmasını engelliyor. Yani şu anda ektiğimiz patates tarlasında işte komşumuz bayağı bir hayvan gübresi çekti. Şu anda bayağı bir yoğun bir şekilde hayvan gübresi var tarlada. Üstüne biraz daha 15-15 atmış. Yani öyle patates ektiğimiz yerler, mısır ektiğimiz yerler, daha önceki videolarımda da bahsettim arkadaşlar. Hayvan gübresini yoğunluklu olarak kullanıyoruz biz. Dediğim gibi yani aşırı fazla miktarlarda kimyasal gübre kullanmamaya dikkat ediyoruz. Tabi bazı verim, yani hayvan gübresi atmadığımız yerlere biraz daha fazla kimyasal gübre, işte DAP'tır, 15-15'tir, üretir, onlara fazla atıyoruz. Diğer türlü kimyasal gübre kullanmamaya çalışıyoruz. İşte bu makinenin tek sıkıntısı arkadaşlar biraz daha zahmetli. Arkada iki kişi daha olması gerekiyor. Ondan dolayı biraz daha hızımız yavaş gidiyor. Diğer türlü otomatik makinelerde de iki kişi oluyor ama diğer otomatik makinelerde taslar böyle hareket ettiğinde burada <clears throat> patates tohumu küçük olduğunda o tasa 2 tane 3 tane falan olabiliyor, düşebiliyor. Onları düşürmek için yanına iki kişi de oturmak zorunda kalıyor diğer türlü. Tabi onlar da günlük iş miktarı, ekilen alan miktarı artıyor hali. 2-3 katına çıkıyor bu makineyle ekilen alanda. İşte dediğim gibi bu makineyi 5 yıl önce falan almıştık arkadaşlar. O zaman iki sıralı sökme makinesi, bir de bu makineyi 5000 TL'ye almıştık. Afyon'dan getirmiştik o zaman. Şu anda sadece şu ektiğimiz makineyi 5000 TL'ye zor alıyoruz arkadaşlar. Yani bu makine ekipman fiyatlarda bayağı bir arttı. Makinemiz biraz eski. Ama kendi işimizi görüyoruz arkadaşlar. Ufak bir kırık arızalar olduğunda, kaynayacak şey olduğunda kendimiz hallediyoruz, yapabiliyoruz. Yani tutup da yeni çıkan öyle otomatik makineler, yani otomatik dediğim yani kendi alıp eken makineler, son sistem otomatik makinelere bahsetmiyorum. Onlar bile 10.000 TL'den başlıyor. Bizim bu civarda ektiğimiz patates miktarı belli. O yüzden o makineler bize kurtarmaz maliyetini. Böyle biraz daha geriden geliyoruz diyelim. Tabii teknolojiyi takip etmek iyidir. Fakat teknolojinin getirdiği bir de götürdüğüne bakmak gerekiyor. Getirisi götürüsünden azsa o teknolojiye yatırım yapmaya gerek yok arkadaşlar. Birkaç sene sonra olur. Ucuzlar o teknoloji. Ondan sonra O teknolojiye yatırım yapılabilir. Şu an sıra sonuna geldik. Bu yıl patates fiyatları nasıl olur bilmiyorum. İnşallah para eder bu yıl. Bu yıl arpa buğday malum harman hasat sezonu yaklaşıyor. Türkiye'nin bazı bölgelerinde başladı. Kuraklıktan dolayı ciddi bir fiyat yükselişi var. Tabi bu çiftçilerin çıkışı 2000 arpalarda 2000-2300 civarında seyrediyor arpanın çiftçilerin çıkış fiyatı. Tabi bu kışın bir de kışın geri alacak fiyatı da var bunun arkadaşlar. Tabi bu da hali 2,5 TL, 2300 TL'den arpa satarsak kışın 3 TL'den aşağı o arpayı geri alamayız. <clears throat> Haliyle bir de bu gübre tohum fiyatları var. Böyle olursa gübre tohum fiyatları da bayağı bir sıkıntı. Bizim burada kurak oldu. Yaklaşık 2 aydır hiçbir şekilde yağmur yağmadı. Kıraçlardaki ekinlerimiz bayağı bir kısa kaldı yani arkadaşlar. Biçer işler sadece kelleyi başağını alır ama diğer türlü sap balya yönünden biraz sıkıntılıyız bu sene. <clears throat> Sulak arazilerimizdeki ekinlerimizi suladık. Bakalım nasıl olacak. Allah sonumuzu hayretsin diyelim. Artan maliyetler zaten herkes tarafından biliniyor. DAP gübresi. İşte bu yıl 2,5 ton DAP gübresi almıştık. O gübreyi ekine atmasaydık, kenarda dursaydı şu an 5-6 bin TL karımız vardı. Sadece gübreden, tohum hiç saymıyorum. Yaptığımız işçilik şey hariç, dediğim gibi sadece gübreyi kenara koysaydık, stoklasaydık 2,5 ton gübre bak arkadaşlar, fazla değil. 5-6 bin TL karımız vardı. Artan maliyetler karşısında bayağı bir zor durumdayız. Bakalım sonumuz nasıl olacak.
Bu da başka bir komşumuzun traktörü arkadaşlar. O da patates ekimi yapıyor. Traktörümüz Erkunt Nimet 75E. Arkadaki otomatik patates ekme makinesi. Bizimki manueldi. Bu otomatik kendi alıyor makineyi. Bunun da haznesi bayağı büyük. Şöyle üstüne de ekleme yapılmış daha çok tohum alsın diye. Yine patatesin döküm aralığını ayarladığımız zincirlerimiz burada mevcut. Buradan ayarlıyoruz. Yani yine bu da ön tekerlerden alıyor patates döküm tasların hareketini. Şöyle içine bakalım. Bu şekilde tohumu buraya kendi otomatik alıyor. Hiçbir şekilde insanın müdahalesi olmadan patates ekimini gerçekleştiriyor. Büyük tohumlar nedense buraya sıkıştırdıklarını buraya bayağı parçalamış burada. Kesmiş tohumları. Bunun deposu bayağı büyük. Büyük arazi ekimleri için gayet ideal, kullanımı kolay bir makine. Tabii fiyatları aşırı yüksek olduğu için az miktarda da ekim yapan kişiler için bayağı pahalı makine. Patates ekme makinamızın markası Süreyya Tarım'mış arkadaşlar. Erkunt 75E ile ekiyor. Patates ekimimizi bitirdik arkadaşlar. Yaklaşık 6 dekarlık bir araziye patates ekimimizi gerçekleştirdik. Makinamızın arkasına bu şekilde bir sürge bağladık. Bu sürgenin amacı şöyle, tam ağır değil, ağaç normal, fazla ağır olmayan. Bu sürgenin amacı cızları ektiğimizde arkada sürge olmadan cızlar çok sivri oluyor ve tohumun yüzeye yeşermesi, çimlenmesinin daha geç çıkmasını sağlıyor. Bu yüzden toprağın üst sivri seviyesini bu şekilde düz hale getiriyoruz ve toprak, yani patates bu toprak üzerindeki mesafe az olduğu için daha çabuk çimlenip toprak yüzeyine çıkmış oluyor. Ve bu tekrar patatesi dolduruyoruz biz, yaklaşık çiçek açmadan önce patatesimizi dolduruyoruz. Dolduracağımız da bu Eteğine inen toprak sürge vasıtasıyla bu şöyle göstereyim şöyle. Eteğine inen toprağı tekrar patatesin boğazına doğru doldurduğumuz vakit patates yumrular toprak dışına çıkmamış oluyor ve yeşermemiş oluyor. Yani şöyle göstereyim. Şuraları biraz kürekle yapmıştık. Şöyle şuraları sivri görüyorsunuz. Bu sivri alanı sürge vasıtasıyla böyle düzleştiriyoruz. Bu üstündeki toprak eteğine iniyor. Eteğine inen toprağı çiçek açmadan önce tekrar aynı makineyle öndeki ayakları söktüğümüzde bu eteğindeki toprağı tekrar patatesin boğazına doldurduğumuz vakit patatesin yumruları toprağın yüzeyine çıkmadan çıkmıyor. Çıkmamış oluyor ve yeşermiyor yani. Bu yüzden böyle patates kaybımız olmuyor. Yeşermeyen patatesleri olduğu için. Şöyle traktörümüz New Holland TT50. Böyle küçük arayışların vazgeçilmez traktörü diyebilirim. Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.